Sevgili Koç burçları, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, on üç on dokuz Mayıs haftasının sizler için özellikle finansal konularda güzel gelişmeleri, şanslı fırsatları önünüze getireceğini söyleyerek başlamak isterim. İyi hesaplayın bu dönemdeki yatırımlarınızı. Fazlasıyla hani, e, atacağınız adımlardan gelir geri, e, elde edebileceğiniz bir dönemi göksel enerji bu hafta genelinde bize işaret ediyor. Özellikle on beş Mayıs'tan sonra e, işinizle, yatırımlarınızla, aynı zamanda kendi öz değerinizle ilgili e, konularda yeni farkındalıklar yakalayabilirsiniz efendim. E, daha fazla ayaklarınızın maddi manevi yere güvenceyle sağlam basmasını işaret ediyor bu dönem bize. E, elinizdeki var olan kaynaklarınızı artık finansal gelirlere e, dönüştürme zamanı olabilirsiniz. Şanslı yönde büyüme fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ama unutmayın, fazlasıyla bu Mayıs ayı sizler için stratejik davranmanızı işaret eden bir zamanı bize e, anlatıyor göksel enerji. Motivasyonunuzun, kararlılığınızın, hayata karşı bakış açınızın, daha çok e, ideallerinizin peşinden koşmak isteyeceğiniz bir dönemdesiniz. Sizi tatmin etmeyen olayları, konuları, kişileri gündeminizden birazcık uzaklaştırabileceğiniz, kendi kişisel değerinizin farkına varabileceğiniz, çevrenizdeki e, ilişkilerinizle ilgili yeni sınırlar çekebileceğiniz bir zamanı bize e, işaret ediyor. Unutmayın, e, kendinize güvenin, yeni bir yapılanma dönemindesiniz. E, mümkünse fazlasıyla büyümek de isteyeceğiniz bu dönemde kontrollü adımlar atın. Yine de on beş Mayıs e, civarında ve ondan sonraki artı yedi günlük süreçte kontratlar, sözleşmeler, e, vekaletname gibi durumlar, imzalık durumlar varsa, özellikle ticari faaliyetler içindeyseniz de efendim ekstra olarak dikkat edin. E, elinizdekilerle bu süreci korumak daha çok önemli olabilir. Hani fazla büyüyeceğim derken, çünkü gerçekten finansal anlamda şanslı fırsatlar var efendim sizleri bekleyen. Daha e, hayattan keyif almak isteyeceğiniz bu dönem kontrolsüz atabileceğiniz adımlarla da krizlere e, yönelmeyin efendim. Ama kararlı, sizler için hem istikrarlı hem de kararlı olabilecek bir zamandasınız. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle.